Dünyada sırrı çözülememiş on beş mistik yer. İntihar Ormanı, Japonya. Japonya, Mount Fuji'de yer alan bu orman insanların gidip kendi canına özellikle orada kıyması ile ünlü oldu. bin dokuz yüz elliden beri yüz elliye yakın kişi hiçbir açıklama olmadan bu ormanda kayboldu. İlk zamanlarda yerel yetkililer tarafından yapılan araştırmalarda otuz altı kişinin cansız bedeni bulundu. Overtoun Köprüsü, İskoçya. Bu köprü, oldukça normal görünen ancak oldukça ilginç bir olaya şahitlik eden bir yapı. Köpeklerin intihar köprüsü olarak da bilinen Overtoun, köpeklerin kendini koşarak köprüden aşağıya atması ile ünlendi. Bu köprüden geçen her köpeğin koşarak kendini attığı gözlemlendi. Bu olayın niçin gerçekleştiğine dair ise bilimsel bir açıklama yok. Mohenjo-Daro, Pakistan. Ölmüş Adamlar Tepesi olarak da bilinen bu yer, dünya üzerindeki en ilginç konumlardan biri. Şehir bir çölün aşağısında yer alıyor ve yaklaşık dört bin altı yüz yıllık. Tüm bulgular yerlilerin bir gecede ortadan kaybolduğuna işaret ediyor. Bulunan birkaç vücut ise birbirine sarılmış bir şekilde keşfedilmiş. Radyasyon zehirlenmesi yaşandığı da tespit edilmiş. Peki burada ne olmuş olabilir? Kimsenin bir fikri yok. Natron Gölü, Tanzanya. Bu göl kendisine değen kuşları adeta taşa çeviriyor. Alkali su, göle değen hayvanların deri ve gözlerini yakıyor. Kerala, Hindistan. iki bin on sekiz yılı Kerala halkı için oldukça zorlu bir sene olmuş. Yaşanan sel sonucunda çoğu kişi hayatını ve evini kaybetmiş. Ancak bunun sonucunda ortaya değişik bir görüntü de çıkmış. Deniz yarım kilometre uzunlukta ortadan ikiye ayrılmış. Yetkililerin kumun çekilebileceğine dair ciddi uyarılar yapmasına rağmen turistler bu alanda yürümeye ve gezmeye devam ediyor. Cehennem Kapısı, Türkmenistan.
Bu doğal gaz kuyusundaki geniş kraterler asla yanmayı bırakmıyor. Cehennem kapısı olarak isimlendirilen bu yer, bir çölün ortasında bulunuyor. Şeytanın su ısıtıcısı, Minnesota. Su, şelalenin üzerinde iki kısma ayrılıyor. Sol tarafa akan kısım, Şeytan Şelalesi olarak isimlendirilen bir çukura akıyor ve kimsenin suyun nereye gittiğine dair bir fikri yok. Bir yerlerden çıkar ve nereye gittiğini keşfederiz umudu ile bu çukura kütük atıp, boya katmışlar ancak ucu bulunamamış. Petrifying Well, Yorkshire. İngiltere'nin kuzeyinde yer alan bu mağara, nesnelere taş görünümü kazandıran ilginç bir kuyu. Buraya bir nesne bırakıldığında birkaç ay ya da yıl içerisinde cisim tamamen taş görünümüne bürünüyor. Şeytan Köprüsü, Almanya. Gotik mimarinin özelliklerine sahip olan bu köprü, su ile yansıması birleştiğinde ortaya kusursuz bir daire çıkarıyor. Ortaya çıkan bu optik illüzyon sebebiyle halk arasında Şeytan Köprüsü olarak adlandırılmış. Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu. Bermuda Şeytan Üçgeni, geçmişte sayısız uçak ve geminin kaybolduğu lanetli bir bölge olarak biliniyor. Uçak, gemi ve yolcuların akıbeti ise belli değil. Çarpık Orman, Polonya. dört yüz çam ağacından oluşan çarpık orman, ağaçların şekli yüzünden bu ismi alıyor. Ağaçların niçin bu şekilde büyüdüğü ise hala tespit edilemedi. Ebedi Alev Şelalesi, New York. Bu küçük şelalede doğal gaz ile yanan bu ateş hiçbir zaman sönmüyor. Nazca Çizgileri, Peru. Canlı figürlerinin ve geometrik biçimlerin betimlemesi tarzında olan çizimlerin sebebi bilinmiyor. Antik Nazca halkının niçin bunları çizmiş olabileceğine dair bir fikir yok. Tanrılarına mı sunuyorlardı? Ya da bir ritüelin sembolü mü? Bilinmiyor. elli birinci Bölge, Amerika.
Burası için sayısız teori mevcut. Aslında uçak ve düşman silahlarını inceleme ve araştırma amaçlı kullanıldığı bilinen bir yer. Ancak uzaylılardan, dünyanın kontrolüne dek sayısız gizemli işlerin döndüğü düşünülüyor. Bebekler Adası, Meksika. elli küsur yıl önce adada boğulmuş küçük bir kız, bekçi tarafından bulunur. Kızı kurtaramamış olmak bekçi Don Julian'ı fazlası ile yaralar. Kızın cansız bedeni ile bulduğu oyuncak bebeğin ona ait olduğunu düşünür. Kızın yasını tutmak ve ruhunu yad etmek adına oyuncak bebeği ve daha sonra farklı yerlerden bulduğu oyuncak bebekleri adadaki ağaçlara asmaya başlar. Yıllar boyu bu ritüeli gerçekleştiren Julian, iki bin bir yılında küçük kızın boğulduğu yerde boğularak ölmüş bir şekilde bulunur. Hikayenin gerçekliği ne olursa olsun ada kendi başına dahi oldukça ürkütücü görünüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.